Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün F229 tabancamıza gaz ve boncuk yüklemesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta şarjörümüzü çıkarıyoruz. Şarjörümüzü aşağı bakacak şekilde aşağıda. Gazımız yine aşağı bakacak şekilde yukarıda olacak şekilde gazımızı basıyoruz. 2-3 saniye bastıktan sonra gazımız dolmuş olacak. Boncuk ise şurada gördüğünüz bir tırnak var. Bu tırnağı aşağı çekerek şuradaki boşluktan boncukları yüklemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi boşluklar geldi. Bu boşluklar tabancanın çalışmasına mani değildir. Bu tabancayı güvenle kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.